Merhabalar dostlar, Grand RP yeniden karşınızdayım yeni evimin önünden. Bugün sizler için muhteşem ödüllerim var arkadaşlar. Bugün ve yarın. Şimdi öncelikle bugün ne vereceğim onu anlatayım. Sonrasında yarın ne vereceğim onu anlatacağım. Bugün arkadaşlar bir kişiye bedava araba vereceğim. Ekranda görmüş olduğunuz araba. Bir kişiye Battle Pass vereceğim. Bedava Battle Pass. 3 kişiye 50 GC, 1 kişiye 25 GC, 3 kişiye de 500 bin dolar para vereceğim arkadaşlar. Bunların hepsi bugün. Yarın ise en büyük çekilişimiz yarın arkadaşlar. Yarın yani pazar günü, yani 29 Aralık günü, 29 Aralık günü içerisinde ailemizde olup benim linkimden kayıt olup ailemizde olup en çok saat yapan, en çok oynayan ilk 10 kişi 35 GC alacak arkadaşlar. Ama artık şöyle yapacağız. Sadece ailede olmanız yetmiyor arkadaşlar. Sadece benim linkimden kayıt olduysanız geçerli. Diyelim kazananlara bakacağım. Diyelim bir kişi en çok 15 saat yapmış. Eğer benim linkimden kayıt olmadan aileye girdiyse maalesef ödülü alamayacak. Artık sadece ve sadece benim linkimden kayıt olup da oynayanlar alacak arkadaşlar. Bunu yetkililer bakabiliyor. Grand RP yetkilileri. Şimdi benim linkimden nasıl kayıt oluyorsunuz? Olmadıysanız eğer yeni üyelik açıp olun arkadaşlar. Benim linkimden nasıl kayıt oluyorsunuz öğrenelim, ardından hediyeleri dağıtmaya başlayayım. Videonun açıklama kısmındaki linkten Grand RP'ye kayıt olabilirsiniz. English 1'i seçiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Kayıt olma kısımlarını dolduruyoruz ve sonrasında Launcher'ı indiriyoruz. Server 1'i seçerek Play'e tıklayarak oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelden başlıyoruz. Otelde alt kata iniyoruz ve bu alt katta Oliver Johnson NPC'de göstermiş olduğum butona tıklayarak ailemize gelebilirsiniz. Aile arama yerine DNZ yazın. 2300 kişilik ailemizi göreceksiniz. Ayrıca bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelenler 50.000 dolar para ödülü ve muhteşem ödülleriyle oyuna başlıyor. Evet, şimdi arkadaşlar ilk hediyemiz şu an ekranda da görüyorsunuz. Haftalık klasik verdiğimiz 3 kişi 50 GC, 1 kişi 25 GC ve 3 kişiye 500 bin dolar. Şimdi bunu kimler kazanmış bakalım. Şimdi arkadaşlar bu hafta son kez aile üyelerinden alacağım direkt ismi bu haftalık GC kazananların. Bugün hani benim linkimden kayıt olup olmadığına bakmayacağım. Bu son ama. Bundan sonra sadece artık benim linkimden kayıt olanlara hediye bu haftalık GC ve para ödülünü vereceğim. Bugün de dediğim gibi son kez arkadaşlar bu. Sadece şeye bakmıyorum benim linkimden kayıt olup olmadığına. Son kez bugün ailede olup olmadığına bakacağım sadece ama dediğim gibi bu son. Evet, bu haftanın en çok oynayan aile üyeleri bunlar arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz isimler. Başlattım. İlk 3 kişi 50 GC kazanacak. İlk 3 kişi 50 GC. 50 GC kazanan Uğur Doğan. Birinci 50 GC kazanan Uğur Doğan. İkinci 50 GC kazanan Zeki Kuryemiş. Üçüncü 50 GC kazanan da arkadaşlar Andreo Leo. Dördüncü 25 GC kazanan kardeşimiz ise Alina Links. Evet, bu kardeşlerimiz GC'lerini kazanlar. Evet, 500 bin dolar kazanan kardeşlerimiz de Arda Links. İkinci kazanan Talat Fox. Üçüncü kazanan da Oğuzhan Tekel oldu. Kendilerini tebrik ediyorum. Bu üç kardeşimiz de 500 bin dolar kazandılar. Şimdi bunların paralarını atıyorum. Burada yeni evim nasıl arkadaşlar? Şöyle dışarıdan tekrar gireyim. Yeni evim bu şekilde. 20 milyon dolar aldım burayı. Bence gayet uygun aldım. Bahçesi de var. Garden olarak kullanılabiliyor. Önceki videoda göstermiştim. Plaja 0. İnanılmaz büyük bir garajı var. İç interior'ı falan da değişik. Önceden başka bir ailenin eviymiş bu. O yüzden parayı ödemeyi unutmuşlar veya oyunu bırakmışlar galiba. Ben biraz uyguna kondum. Hem bahçesi olması hem garajının büyük olması. Bakın garajın büyüklüğüne. Muazzam büyük. 25 arabalık bir yeri var. Efsane bence. Çok iyi denk geldi yani burası. Neyse, devam edelim arkadaşlar kazananlara. Devam etmeden önce tekrardan hatırlatayım. Bugün son kez benim linkimden kayıt olup olmadığınıza bakmadım arkadaşlar. Ama yarınki çekilişte, yani 10 kişiye 35 GC vereceğiz ya, artık orada bakacağım. Ve bundan sonraki haftalarda da haftalık GC ve para ödüllerinde sadece benim linkimden kayıt olup olmayanlara vereceğim arkadaşlar. Eleyeceğiz yani bunları. Bundan sonra böyle olacak. Çünkü benim linkimden kayıt olmadığınız zaman sizin oynama saatiniz bizim istatistiğimize yansımıyor. Ve yansımayınca Grand RP yönetimi de bu hediyeleri vermek istemiyor arkadaşlar. Yani sadece benim üyelerime verebildiğimiz için maalesef böyle oluyor. Yapabilecek bir şey yok. Mecburen yeni üyelik açmanız lazım benim linkimden ya da bir çözümünü bulmanız lazım. BMW araba çekilişine dönelim sevgili dostlar. BMW araba hangisiydi? Size şöyle göstereyim, hemen vereceğim arabayı. Evet, işte buydu. Bu arabayı vereceğim arkadaşlar. Aranızdan bir kişiye. Çok güzel bir araba. Harika gözüküyor gerçekten, bakın. Çok modifiyeledim zaten bunu, biliyorsunuz. Lan ne oluyor kameraya? Şu arabayı modifiye ettim. Mükemmel bir araç. Plakası da 0 DNZ 007. Ailede de birçok kardeşimiz kullandı bunu. Hatta bunun neonu da vardı diye biliyorum. Bakayım arkadaşlar. Var mı? Evet, neonu da var. Burada tabii çok belli olmuyor da gece daha iyi belli oluyor. Bu ışıkları falan da var önünde. Muazzam bir araç. Bunu şimdi bir kardeşimize veriyorum arkadaşlar. Bu arabayı bir kardeşimize veriyorum. Şimdi hangi videonun altındaki yorumlardan çekilişi yapacaktık arkadaşlar? Bu GTA 5 Grand RP'de BMW M3 E46 efsane kasaya modifiye edip bu dediğim video arkadaşlar. Bu videonun şimdi yorumlarından bir kişiyi seçeceğiz. Şimdi yorumlarına bakıyoruz. Bakın bu şekilde kardeşlerimiz ailelerini yazmışlar. Ailedeyse vereceğim arkadaşlar bunu. Ailede değilseniz bu yorumları yazanlar alamayacak. İlk kişiyi çekelim. Bir kazanan 3 yedek seçeceğim. Ailede varsa arkadaşlar bunu vereceğim dediğim gibi. Evet, başlattım arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak arabayı.
Heyecan dorukta. Arabayı kazanan Rage Venom D2N 304 169 ID'li kullanıcımız. Eğer bu ailede değilse şimdi yedekleri de çekiyorum. Mavi Kurt var 319 349. Diğer arkadaşlar bakıyoruz, diğer yedek kazanan 292 706 İbrahim Gürel 940 ve son yedek kazanan da bakıyoruz 332 585 Flame Viper. Şimdi ilk kazanan kardeşimize bakalım ailede mi? 304 169. 304 169 ailede değil arkadaşlar. İlk kazanan kaybetti. Devam ediyoruz diğerine. 319 349 Tuğra Lynx kazandı arkadaşlar. Bizim yetkilimiz Tuğra kazandı. Vallahi büyük şans. Şu mavi kurt 90 80 bizim Tuğra'ymış. Evet. İlk kazanan gördüğünüz ailemizde değil. O yüzden kazanamadı. Yedek kazanan Tuğra'ya gitti araba. Evet, şimdi arkadaşlar bugünün son çekilişi bedava Battle Pass. Şimdi aranızdan bir kişiye de bedava Battle Pass vereceğim. Haydi bakalım kime çıkacak görelim. Bu videonun altındaki yorumlardan arkadaşlar seçecektik. Buraya ID'lerini yazacaklardı. Şimdi bakalım kim kazanacak. Evet, çektim arkadaşlar. İlk iki kişi çekeceğim önce. Biri asıl, biri yedek. Evet, 111 799 arkadaşlar. İlk kazanan 111 799. Zaten diğeri ID'sine bile yazılmamış. Şu 111 799'a bakalım. Evet, 111 799 Zeki Kuruyemiş. Evet, Zeki Kuruyemiş arkadaşlar. Evet, Zeki Kuruyemiş bugün oldukça şanslı. GC kazandı. Bir de üstüne arkadaşlar. Yani bizden 50 GC kazandı. Bir de üstüne Battle Pass kazandı. Battle Pass kazanan Zeki Kuruyemiş arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada Zeki'de Battle Pass varmış. O yüzden ama kazandı da ödülü. O yüzden ben de onun yerine ona para atıyorum. Konuştum kendisiyle. 500 bin dolar Zeki'ye attık arkadaşlar. Sordum chatten bakın. Zeki 500k atıyorum o zaman dedim. BP yerine. Tamam abi dedi Zeki de. Bu şekilde arkadaşlar. BP'si olduğu için bir daha hani vereceğim BP işine yaramayacaktı. O yüzden ben de onun yerine para ödülü attım. Ama ödülü kazanmış. Onun yerine başkasını çeksem bu sefer Zeki'nin hakkı yenmiş olur. O yüzden onun yerine para attım dostlar. Evet, çok sevinçliyim, rahatladım. Bütün ödülleri de dağıttım. Bu arada PlayStation 5 kazanan kardeşimiz hediyesini aldı. Şey de almak üzere, AirPods kazanan kardeşimiz de hediyesini almak üzere. O ikisi hediyesini alsın. Onlardan fotoğraf istedim. Bir sonraki videoda göstereceğim size hediyeleri aldıklarına dair kanıtlarını. Ayrıca klavyeyi kazanan arkadaşlar, klavyeyi kazanan kardeşimiz bir haftadır yok. Oyunda da yok, Discord'da da yok. Ve yedek kazananların da hiçbiri benim linkimden kayıt olmamış. Bu yüzden klavye çekilişini yeniden yapacağız. Haberiniz olsun. Klavye çekilişini yarın yaparım arkadaşlar büyük ihtimal yeniden. Onun haricinde bu çanta falan var bakın envanterimde. Allah dur, kaza yapacağım. Yeni çekilişler de yapacağım. Şu envanterimde çanta var. Onu ben nereye koydum abi? Şeye mi koydum? Dolaba mı koydum? Neyse, 3-4 tane böyle çanta var çekilişte verebileceğim.
Çekilişler devam edecek yani kısacası. Çanta, ondan sonra farklı çekilişler, araba yine fulleme videosu gelecek. Orada yaptığım arabayı da yine size vereceğim bir iki hafta içerisinde. Bomba çekilişler gelmeye devam edecek. Ama sizden isteğim arkadaşlar şu. Benim linkimden kayıt olup saatlerce oyunda durmanız. Yani oynamıyorsanız bile açık bırakın. Çünkü sizin oynadığınız saatler bizim sponsorluğumuzun devam etmesine fayda sağlıyor. Yani siz oynadıkça, saatlerimiz fazla oldukça arkadaşlar, ailemizin saati, ailemiz dedi, aileye bakmıyorlar bu arada. Hani sen benim linkimden kayıt olmadın, geldin, oynuyorsun, hiç faydan olmuyor <laughs> bizim videoların devam etmesine. Sadece linkten kayıt olanların faydası oluyor. O yüzden çok önemli benim linkimden kayıt olanların uzun süre arkadaşlar oynaması. Bu desteklerinizi bekliyorum. Siz oynadığınız sürece ben size hediyeler vereceğim. Hem oyun içi hem oyun dışı. Gördünüz zaten PlayStation 5 klavye, AirPods falan verdik. Bunlar da devam edecek arkadaşlar. Yeter ki siz Grand RP'de bizlere destek vermeye devam edin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.